Herkese merhaba, ben Atilla Hoca. Beşinci adımdayız arkadaşlar. Rasyonel sayıların kuvvetlerini inceleyeceğiz. Rasyonel sayıların kuvvetlerinin hesaplanması yine tam sayılarda olduğu gibi yapılır. Mesela A bölü B üzeri n, bu ne demektir? A bölü B'yi n defa çarpmak demektir. Bunu işte n kere birbiriyle çarparsanız bulursunuz. Mesela iki üzeri üç neydi arkadaşlar? iki çarpı iki çarpı iki, yani ikiyi üç kez çarpmak demekti. İşte mesela iki bölü üçün üçüncü kuvveti olsa ne olur? İşte iki bölü üç çarpı iki bölü üç çarpı iki bölü üç, yani sekiz bölü yirmi yedi demektir. Tabii ki burada e, A bölü B üzeri n kısaca A üzeri n bölü B üzeri n olarak hesaplanabilir. Ee, nasıl olduğuna bakalım örneklerimizde. Bakın şunun uygulamasını yapıyoruz. Bakın birin karesi birdir. beşin karesi, yani bunların sırayla karesini alıyoruz, yirmi beştir. A üzeri n, B üzeri n şeklinde. Mesela bir kere nedir? Çift kuvvet neydi? Pozitif. Sonuç bir kere pozitif olacak. Çift kuvvet olduğu için. E ikinin karesi dört, üçün karesi dokuzdur. Buraya bakarsak negatif sayıların tek kuvvetleri üç tek olduğu için burası eksi olacak. iki üzeri üç sekiz, üç üzeri üç yirmi yedi. Bu şekilde yazabiliriz. Ya da tek tek çarparak da bulabilirsiniz. Örneklerimize bakalım. Şimdi bura nedir arkadaşlar? Burası bir üzeri beş birdir. üç üzeri beş iki yüz kırk üçtür. Ee, şuraya bakarsak şu işlemi yapacağız arkadaşlar. Neydi bura? iki eksi üç kere bir üç bölü paydamız üç. Yani burası eksi bir bölü üç oldu. Biz neyi hesaplayacağız? Eksi bir bölü üç üzeri dördü hesaplayacağız. Bu bir kere artı olacak çift kuvvet olduğu için. bir üzeri dört birdir. üç üzeri dört de seksen birdir. Yani burası da arkadaşlar bir bölü seksen bir oldu. <clears throat> Şimdi bu bölme işlemini yapalım. Birinciyi aynen yazıyoruz. bir bölü iki yüz kırk üç. İkinciyi ters çevirip çarpıyoruz. seksen bir bölü bir şeklinde. Bu arkadaşlar seksen birin üç katıdır. Yani seksen bir ile sadeleştirdiğimizde bire üç olur. bir kere bir bir, üç kere bir üçtür.
Devam ediyorum. Diğer örneğimiz. Çarptık iki. biri çıkardık bir kaldı. Ne oldu? bir bölü iki üzeri üç oldu bura. Çarpı üç kere bir üç. biri çıkardık iki bölü paydamız üç. Bunun karesi. Bu işlemleri daha önceki bölümlerde detaylı bir şekilde incelemiştik. O yüzden direkt hesapladım. Şimdi bunları da hesaplayalım. bir üzeri üç birdir. iki üzeri üç sekiz çarpı ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz. dörde böldüm bir, dörde böldüm iki, bir kere bir bir, iki kere dokuz on sekiz. Diğer örneğimiz. <clears throat> Şimdi bunu çarptık. dört ile biri dört ile eksi biri çarptık. Eksi dört. Bir de burada artı birimiz var. Ne oldu? Eksi üç oldu. Eksi üç bölü paydamız kaçtı? dörttü. Bunu yapamayan arkadaşlarım payda eşitleyerek de bu işlemleri yapabilirler. Bunun karesi diyeceğiz. Çarpı iki bölü üç üzeri üç var. Bölü şurayı hesaplayalım arkadaşlar. üç kere bir üç. Bir daha dört. Paydamız üç. dört bölü üçün karesi. Şimdi bunları hesaplarsak bura pozitif olacak çift kuvvet olduğu için. üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı çarpı iki üzeri üç sekiz, üç üzeri üç yirmi yedi bölü dördün karesi on altı, üçün karesi dokuz. Şimdi sevgili arkadaşlar şuradaki sadeleştirmelerimizi yapalım. Bunu dokuza böldüm bir, bunu dokuza böldüm üç, sekize böldüm bir, sekize böldüm iki. Ne oldu orası? bir bölü iki. Hatta direkt çarpalım. Direkt çarpalım. bir kere bir, bir, iki kere üç, burası altı. Şunu da ters çevirip çarpalım. Çarpı dokuz bölü on altı. Burayı üçe böldüm iki, burayı üçe böldüm üç. Buradan da arkadaşlar üç bölü otuz iki geldi. Evet, şimdi bu adımla ilgili alıştırmamızı çözelim. bir bölü ikinin karesi demiş. birin karesi bir, ikinin karesi dört. Geçelim. üç üzeri üç yirmi yedi, dört üzeri üç altmış dört. Pozitif olacak çift kuvvet olduğu için üçün karesi dokuz, beşin karesi yirmi beş. Burası negatif olacak arkadaşlar. Çünkü tek kuvvet bir üzeri üç bir, beş üzeri üç yüz yirmi beş. Devam edelim. <clears throat> Burası da pozitif olacak. sekizin karesi altmış dört, üçün karesi dokuz. Şurayı da hesaplayalım. Şimdi bunu e, tek tek hesaplayabilir miyiz? Bir bakalım. Nasıl yapalım? Ee, kısa bir mesela yedi üzeri dördü hesaplamak istemiyorum ben veya altı üzeri dördü hesaplamak istemiyorum. Bunu şöyle yapabilirim. Ee, kesirli olarak yazayım. altı bölü yedi üzeri dört bölü altı bölü yedi üzeri üç şeklinde yazsam. Şimdi arkadaşlar ileriki bölümlerde <clears throat> çarpma ve bölme işlemlerini göreceğiz. Bakın burada tabanları aynı olan sayılar var. Bakın ikisinin de tabanı altı bölü yedi. Bölme işleminde tabanlar aynı ise üstleri çıkarabiliriz. Yani altı bölü yedi üzeri dört eksi üç olarak yazabiliriz. Bu da ne yapar? altı bölü yedi üzeri birdir. Yani o da altı bölü yediye eşittir. Yani bunu en pratik bu şekilde çözebiliriz. Ee, yani bu sadeleştirme, işte bölme işleminin kurallarını ya da çarpmanın kurallarını bilmek bize kolaylık sağlayacak. İleriki adımlarda bunları öğreneceğiz. Burada böyle bir alıştırma üzerinde verdik bunu. Yedinci soruya bakalım arkadaşlar. Şimdi burada da ne var? Bakın burada da benzer bir durum var. Ee, aslında bunu hesaplayabiliriz. Oralara çok girmek istemiyorum. Ee, biraz uzun sürmesin diye onu yaptım. Ee, şimdi burada ne var? beş eksi üç kere bir üç bölü paydamız üç. Yani burası ne oldu arkadaşlar? iki bölü üç oldu. Sonuç olarak elimizde ne var? iki bölü üç üzeri beş bölü iki bölü üç üzeri üç. Tabii ki bölme kuralı da çok basit olacak ama biz hesaplayalım. iki üzeri beş otuz iki bölü üç üzeri beş iki yüz kırk üç bölü iki üzeri üç sekiz, üç üzeri üç yirmi yedi. Şimdi bölme kuralına göre ne yapıyoruz? Birinciyi aynen yazıyoruz. otuz iki bölü iki yüz kırk üç çarpı ikinciyi ters çeviriyorum. yirmi yedi bölü sekiz. <clears throat> Sadeleştirmelerimi yapıyorum arkadaşlar. Ee, şurası yirmi yediye böldüm bir. yirmi yediye böldüm. Kaç kere olur? dokuz kere olur arkadaşlar. Burayı sekize böldüm bir. Burayı sekize böldüm dört. dört kere bir dört. dokuz kere bir dokuz. Burada dört bölü dokuz olur cevabımız. Geçelim. Şurayı bir toplayalım. Yani burada şunu yapamayız. bir üzeri üç bir, bir bölü iki üzeri üç de artı bir bölü sekiz işlemi yapamıyoruz arkadaşlar. Yani böyle bir şey yok. Mesela ikinin karesi dört, bir bölü ikinin karesi bir bölü dört. Böyle bir işlem yapamıyoruz. Yani bunu baştan söyleyeyim de niye hocam böyle yapmadık demeyin. Çünkü görüyorum bu hataları e, yapıyorsunuz. E, bu tehlikeli bir durum. Parantezler yani üslü işlemler, yani bunları ileride yapmayın diye. Mesela integral sorusu çözeceksin. Yani oralara kadar geldiğini düşün. Ya da işte <clears throat> K P S S'ye hazırlanan arkadaşlarım için söylüyorum. İşte bir soru çözeceksin üslü sayılarla ilgili. Çıkıyor bu tür sorular K P S S'de aynı bu şekilde. Şimdi kalkıp da bir üzeri üç bir artı bir bölü iki üzeri üç de bir bölü sekiz diyen arkadaşlarım var. Bunları görüyorum. Bu hataları yapmayın. Yani parantez içini hesaplamadan kuvvet alamayız. Yani kuvvetin öyle bir özelliği yok. Böyle bir şey olamaz. Mesela bir örnek vereyim ben size. Mesela iki artı üç üzeri iki olsun. Şimdi iki ile üçü topladım beş. Buradan ne geldi? beşin karesi. Yani cevap nedir burada? yirmi beştir. Ama sen bunu kalkıp ikinin karesi dört. üçün karesi de dokuz. Bunu toplayıp on üç dersen bak ne oldu? Farklı bir sonuç çıktı. Yani ikinin karesi artı üçün karesi diyemiyorum. Ne yapacağım? Parantez için hesaplayacağım. beş. beşin karesi yirmi beştir diyeceğim. Tamam mı? Bakın aynı sonuç gelmedi. Yani yanlış olur öyle yaparsanız. Bunu da buradan hatırlatmış olalım. Yani bu kitabın amacı zaten <clears throat> tamamen bu. Bu temel işlemleri e, güzelce öğrenip ileriki konularda işte konuyu anladın. Sana fonksiyon anlatıyor hoca. Fonksiyonu anlatıyor. İşte e, bunu bilmezsen olmaz. Mesela fx dedi ki fx eşittir işte x artı üçün karesi. Şimdi f ikiyi bulacaksın.
Sana f ikiyi sordu. F iki ne demek? X yerine iki yazacaksın. Geldin iki artı üçün karesi dedin. E gelip de buna dört artı dokuz dersen şimdi fonksiyonu anladın. Konuyu biliyorsun. Fx'i verip sana f ikiyi sorduğunda gidip x yerine iki yazman gerektiğini öğrendin. Tamam, çok güzel. E ama gelip şimdi bu işleme burada takılırsan, buna on üç dersen şıklarda da on üçü koyarlar. Ne oldu? Olmadı. İşte sen bunları öğreneceksin ki bunlar senin ne işine yarayacak? Sen konuyu anladığın zaman soruyu neticelendirmek için bunlar lazım sana. iki, üç daha beş. Ne oldu? beşin karesi. O da ne oldu? yirmi beş. İşte buralarda bu hataları yapınca olmuyor. Ondan sonra e, ben fonksiyon yapamıyorum. Ben konuyu anlamadım. E, işte çok zor. E, anladığın şeyi getirip de dört işlemine takılırsan e, o ne olur? Yıldırır seni. Vazgeçmeye sürükler. Tamam mı? Şimdi bu işlemleri burada halledeceksin ki ileride yeni öğrendiğin konularda sorun yaşamayasın. Yani bunu sadece bir kitabın soru çözüm videoları olarak değerlendirmeyin arkadaşlar. Yani ders anlatıyoruz size burada. Neler yapmanız gerekti? Yaptığınız hataları göstermeye çalışıyoruz. Onları nasıl düzelteceksiniz onları göstermeye çalışıyoruz. Yani bunu bunları bir ders gibi dinlemeniz sizin için çok faydalı olacaktır. Evet, sekizinci soruyla devam edelim. Ne yapacağız? Demek ki önce bir burayı hesaplayacağız. iki kere bir, iki, bir daha üç. Ne oldu? üç bölü iki üzeri üç oldu. Bölü iki kere iki dört. bir çıkardın üç. Bu da üç bölü iki oldu. üç bölü iki üzeri iki. Geldin üç, üç üzeri üç yirmi yedi. iki üzeri üç sekiz. Bölü üçün karesi dokuz. iki üzeri iki dört. Şimdi ileride dediğim gibi bölme ve çarpma kurallarını öğrenince bunlar da basitleşecek. Ama şimdilik böyle çözelim. Bölme kuralımız ne diyordu? Birinciyi aynen yaz. İkinciyi ters çevir, çarp. dokuza böl bir, dokuza böl üç, dörde böl bir, dörde böl iki. üç kere bir, üç, iki kere bir, iki. Dokuzuncu soru. dört kere bir, dört, bir daha. Burası ne oldu arkadaşlar? beş bölü dört üzeri iki oldu. Çarpı beş kere iki on. iki çıkardın. sekiz bölü paydamız kaçtı? beş üzeri iki.
Hemen hesaplayalım. beşin karesi yirmi beş bölü dördün karesi on altı çarpı sekizin karesi altmış dört, beşin karesi yirmi beş. yirmi beşler gitsin. bir geldi mi oraya? on altıya böldüm bir, on altıya böldüm dört. bir kere dört dört, bir kere bir bir. Cevap dört oldu. onuncu soru. üç kere bir üç, bir daha dört bölü paydamız üç üzeri iki çarpı dört kere iki sekiz, sekizden beş çıkardık üç, üç bölü dört üzeri iki. dördün karesi on altı, üçün karesi dokuz, üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı. E, on altılar sadeleşti, dokuzlar sadeleşti. bir bölü birden cevap bir oldu. Bir sonraki adımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.